Önceden cıvıl cıvılıydı. Yalnızlık oluyor. Arkadaşlar geliyordu, oturuyorduk, çayımızı, yemeğimizi yiyor, içiyorduk ama şu anda hiç kimse yok. Dört tane komşum var burada. Başka kimse yok. Geliyoruz burada, balık tutuyoruz. Torunlarım geldi Ankara'da. Babaanne evler yok dedi, evler nereye gitmiş dedi. Kızım dedim suyun altında kaldı babaannem dedim evler.
Yani e, onlar hep suyun altında kaldı işte e, görüyorsunuz burada. Biz e, şu an su altında kalmadı, hemen karşı tarafında barajın. E, geliyoruz burada e, eğleniyoruz işte, stresimizi atıyoruz, balık tutuyoruz yani buralarda. E, şu an bu baraj balık tuttuğumuz yerlerde evler var altlarda. Evlerin üstüne olta atıyoruz yani. E, burada balık tutuyoruz. Biz Ankara'da oturuyoruz zaten de e, yani buraya geldik işte, çocuklar dedelerini gördü, burayı gördüler. Bir taraftan üzüldüler ama bir taraftan da bu suyu görünce sevindiler.